Selamünaleyküm arkadaşlar. Dersimize hoş geldiniz. Yeni bir derste daha birlikteyiz. Tecvid derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Bu dersimizde meddi lazımı ele alacağız. Meddi lazım nedir? Med harfinden sonra lazım sükun gelirse meddi lazım olur. Bir kere daha söylüyorum. Med harfinden sonra lazım sükun gelirse meddi lazım olur. Bazı yerlerde de şu tanım geçebilir arkadaşlar. Med harfinden sonra sükunu lazım gelirse meddi lazım olur. Yani aynı şeydir arkadaşlar. Peki meddi lazım kaç elif miktarı kadar uzatılır? Meddi lazım dört elif miktarı kadar uzatılır. Fakat hızlı okuyuşlarda en az üç elif miktarı uzatmak gerekiyor. Bunu da belirtelim arkadaşlar. Peki örneklere değinelim. Sizler bunu daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. Evet, mesela bakın burada bir örneğimiz var. Te'muruni, te'muruni. Ne yaptık? Burada dört elif miktarı kadar uzattık. Şimdi bu kelimemize bakalım arkadaşlar. Şurada med harfi var mı? Var. Değil mi? Vav. Vav'dan sonra sükunu lazım gelmiş mi? Gelmiş. O zaman bu ne oldu? Meddi lazım oldu arkadaşlar. Bir diğer örneğimize bakalım. El-hakkatu. El-hakkatu. Ne yaptık arkadaşlar? Burada da bir meddi lazım örneğini sizlere verdik. Bir diğer örneğe bakalım. وَلَا الضَّالِّينَ وَلَا الضَّالِّينَ. Aslında arkadaşlar burada meddi lazım olmakla beraber burada aynı zamanda meddi arız da var. Yani bunu ayet sonunda uzatarak e, durursak burada meddi arız da olmuş oluyor. Bir diğer örneğimize bakalım. Al ane, al ane. Ne oldu arkadaşlar? Burada hem meddi lazım var hem de meddi tabii var. Bir diğer örneğimize bakalım. Elif lam mim. Elif lam mim. Burada da ne oldu arkadaşlar? Meddi lazım oldu. Bunlar sizlere verdiğimiz meddi lazım ile ilgili örneklerdi. Umarım güzel ve faydalı bir ders olmuştur. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.